Peki, insanın sosyal ilişkilerini bozan ya da mesleki ilişkilerini, gündelik işlevselliğini bozan ve hastalığa sebep olan unutkanlığı ele alacak olursak, bu unutkanlığa sebep olan hastalıklar ne olabilir? Neler bu unutkanlığa sebep olur? Evet, güzel bir soru. Bir defa yani şöyle belki ayrım yapabiliriz. Şimdi unutkanlık aslında beyin fonksiyonunu, yani bellek işlevlerinin kaybı ama Bellek işlevlerinin kaybıyla giden hastalıklar doğrudan unutkanlıkla belirti verebilir. Ee, bir de diğer beyin fonksiyonlarının bozulmasının da eşlik ettiği hastalıklar e, bu şekilde belirti verebilir. İşte neler olabilir? Mesela e, bazı B vitamini eksiklikleri, işte çeşitli alkol madde kullanım sorunları, kafa travmaları e, ya da bazen geçici amnestik durumlar doğrudan unutkanlık ya da bellek sorunlarına neden olurken işte iyi bilinen Alzheimer hastalığı ya da bir grup başka e, nörodejeneratif demans dediğimiz tablo e, unutkanlığın ya baskın olduğu ya silik olduğu ama bir çeşit unutkanlığın görüldüğü tablolara neden olurken e, beyni tutan enfeksiyonlar, otoimmün e, hastalıklar e, ve birçok başka beyni etkileyen e, nadir de olsa hastalıklar e, bir şekilde unutkanlıkla bulgu verebilir. Peki Berker Hocam, e, beyni tutan hastalıklardan bahsettik unutkanlık sebebi olarak. Psikiyatrik hmm. hastalıklardan e, hangileri unutkanlığa sebep olabilir? Açıkçası şöyle, yani bu e, yaş dönemine göre de belki farklı e, açıklanabilir. Örneğin e, gençlerde daha çok dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, kimi zaman unutkanlık benzeri belirtilerle gelirken, orta ve ileri yaşlarda tipik olarak depresyon unutkanlıkla seyrediyor. Depresyon hatta unutkanlık içinde ileri yaşlarda bir risk faktörü olabiliyor. Kimi çalışmalarda gösterildiği üzere depresyon depresyonda görülen unutkanlık ve Depresyon dışı diğer e, psikiyatrik ya da nörolojik rahatsızlıklarda görülen unutkanlık arasında bir ayrım yapmak gerekiyor çoğu zaman. Herhalde onları da e, detaylı olarak açıklayabilirim ya da nasıl istersen.